Tamam peki veriyorum. Al bakalım. Isır. Isır salatalığını. Aferin. Günaydın. <laughs> Neler yapıyorsun? Tamam bir şey yapmadım. Günaydın. El salla, bay bay yap. Bay bay. Alkış yapalım bir de. Alkış. Evet. <laughs> Evet, alkış yaptım ben de. Evet. Anne kız birlikte kahvaltı edeceğiz değil mi anneciğim? Biz birlikte kahvaltı edeceğiz kızımla şimdi. Anneciğim al sen de çatalınla ye yumurtanı. Al bakalım. Dün vlog çekmedik değil mi Naz? Dün bütün gün evde pinekledik. Anne. Dün hiçbir şey yapmadık değil mi? Dün sadece Naz dedeyle parka gitti geldi.
Dur ben çıkayım şuradan dur.
Kalk, ayağa kalkıyor Betül.
Evet. Naz.
Tut tut bırakma tut.
Naz, Ömer abi sana ne göndermiş? Annemlere geldik şimdi. <laughs> Parmaklara bak. Normalde burada annemlerde Nas'a küvete su dolduracaktık. Nas biraz içerisinde böyle oynasın diye.
Dolduracağım diye.
Tabii yine dolduracağız ama Nas'ın çok uykusu gelmişti. O yüzden şimdi Nas'ı uyuttuk. Hani bir uyusun, uykusunu alsın. Ondan sonra yıkarız dedik. Ben de şimdi kızım uyuyorken şu vlogumun sonu kalmıştı. Hemen onu editleyeceğim, onu yapacağım. Ondan sonra yüklemeye bırakayım. Akşam da balkonda otururken görmüş olduğunuz gibi kolum kıpkırmızı ve şöyle yandan bakıldığında da şiş. Ben fark etmedim ama içeri girdiğimde, yani balkondan içeri girdiğimde hani böyle sivrisinek ısırmış gibi böyle bir kaşıntı vardı kolumda ama böyle bir şişlik ve kızarıklık yoktu. Sonra sabah uyandığımda fark ettim bunu. Şu an şu şekilde şişti. Görünürde bir şey yok, hani belki dedi arı olsa iğnesi miğnesi kalmıştır ama bu arı sokması değil. Yani bence değil. Her neyse şu an oturduğum yerden sürekli kolumu kaşıyorum. Çok kaşınıyor çünkü. Naz ne yapıyorsun? Uyandığı gibi bak suya girdi hemen. <laughs> Ben şu anda şoklardayım. Normal şartlarda suyun içerisinde ağlamasını zaten beklemiyorum. Böyle suyun içerisinde oturup oynamayı çok seviyor ama normal şartlarda şu fiskiye başına geldiği gibi su, şu an ciyak ciyak ağlamasını bekliyordum ama çok şaşırdım. Şu an çok keyif aldı. Çok hoşuna gitti. Maşallah diyeyim o zaman. Saatler olsun Naz. Ne yapıyorlar sana? Gülüyorlar mı avluna? He?
Hazırladın mı kıyafet?
Hazırladım. <laughs>
Çok güzel oluyor.
Naz şimdi yemek yiyecek. Banyosunu yaptı. Suda oynadı. Biraz önce havlun ne kadar güzeldi. Nas'ın o havlusu da Beren'in bebeklik havlusu. Yani teyzesinin. Şimdi de yemek yiyecek. Daha doğrusu kızlar da yiyecek. Ayşe de burada. Dün akşam annemler yengeme gitmişler. Ömer'i aranızda hatırlayanlar vardır. Onlara oturmaya gitmişler. Ayşe de gece annemlerle dönmüş. O da burada kalıyor. Beren'le hem birlikte vakit geçirsinler diye. Şimdi hep birlikte yemek yiyecekler. Bugün de menüde annemde bulgur pilavı varmış. Mercimekli bulgur pilavı. Bir de semizotu var. Naz şimdi birazcık...
Taze fasulye var.
He?
Taze fasulye.
Taze fasulye de varmış birazcık. Yani bulgur pilavı yer mercimekli. Bir de biraz semizotu yer Naz. Ayşe abla gelmiş. Naz bak kim geldi?
Kim geldi? Aha.
Babacığım. Aşkım sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Ha, dışarı alacaksın beni sen diyor.
Ne yapıyorsun bir tanem sen? Ne yapıyorsun kuzum? Tamam sen duş yaptın babam, daha çıkma dışarı. Tamam tamam. Hadi bay bay.
Nereye?
Hadi gel.
Kandırmayın ya, kıyamam.
Tamam, yemek çıkartırım ben şimdi biraz sonra.
Hemen bay bay yapıyor. Baba eve geldi.
Aşkım. Sen ne yapıyorsun kuzum?
Eyvah.
Gideceğiz dedeciğim, ben seni çıkartacağım azıcık bak.
Tamam sen gözüne ne yaptın ya?
Saatlerimiz şu anda gece 1. En son size annemlerde vlog çekiyordum. Ama akşam biz Tunca ile birlikte doktora gittik. Çünkü kolum artık daha da şişmeye başladı. Doktora gittik. Daha doğrusu acil doktoruna gittik. Çünkü ben gittiğimde mesai çoktan bitmişti. İğne yapıldı. Tabii o yapılan iğne beni bayağı bir mayıştırdı. Şu anda hemen yatıp uyumak istiyorum. Aslında biz eve geleli bayağı oldu. Ama ben vlogumun sonunu yaptım, editledim, yüklemeye bıraktım. Saatlerdir yüklenmesini bekledim vlogun. O kadar çok sinir oldum ki. İkidir böyle oluyor. İğneyi olduktan sonra doktor antibiyotik verdi. Bir de bir krem verdi. Öyle yani. Şimdi de size bir haber vereyim dedim. Kaldığım yerden devam etmek isterdim ama akşam hem vlogla uğraştım. Hem de artık böyle gözlerim kapanıyordu ki hala da öyleyim. Şu an yatıp uyumak istiyorum. Artık kaldığımız yerden yarın devam ederiz. İnşallah yarına da kolum geçmiş olur. Çünkü böyle kaşımamak için direniyorum ama bayağı bir kaşınıyor. Sizleri de şimdilik Öpüyorum. Bay bay. Tekrardan merhabalar. Günlerden cuma. Dün hiç vlog çekemedim. Vloguma hiç devam edemedim. Bugün de hazır dışarı çıkıyorken şöyle kaldığımız yerden devam edeyim istedim. Biz bugün sabah erken kalktık, uyandık. Ben sabah uyandıktan sonra Nas'ın mamasını içirdim. Sonra hemen evi temizledim. Sonrasında Nas'ın kahvaltısını yaptırdım. Nas ilk uykusuna yattı. Tabii aradan bayağı bir vakit geçti. Tabii Nas uyuyorken ben hemen hazırlandım. Nas'ın çantasını hazırladım. Şimdi de Nas'ın üstünü giydirdim. Evden çıktık. Annemlere geldik. Nas'la babam bahçedeler. Ben de hemen yukarı çıktım. Nas'ın termosuna bir tarhana çorbası yapıyoruz. Yanımıza alacağız. Biz de şimdi Marmara Park'a gideceğiz bugün hep birlikte. Benim genelde böyle işlerim hep son güne kalıyor. Pazar günü Nas'ın doğum günü. Zaten yarın günlerden cumartesi. Bugün gideyim bir kıyafet bakayım dedim kendime. Şöyle doğum gününde giyebileceğim bir şeyler bakayım dedim. Hem de geziniriz hep birlikte. <laughs> Ayşe'ye bak. Ayşe'ye de bir şeyler ısmarlarım. Değil mi Ayşe? Aramızda. <laughs>
Diyet, diyet.
Ayşe diyette, yani diyetisyen eşliğinde. Nas Ayşe ablasıyla geziyor. <laughs> Kim geldi? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Dışarıda mı bekledin bizi?
Hani gözlüklerin anneciğim?
Ben gözlük takmıyorum de.
Hani güneş gözlüklerin senin?
Tamam hadi gidiyoruz. Bak bakışa bak. Naz, sen beni bıraktın gidiyorsun. Bak bak.
Dedeciğim gel. Gel hadi.
Gidiyor musun Naz? Bay bay. Bay bay yap anneciğim. <laughs> Bay bay. Bana da bay bay. Gene kendimize bakacağız derken yine Nas'a bakarken bulduk. Beğendin mi bunu? <laughs> Ver o elbiseyi diyor. Beğenmedin mi? Konuş.
Konuşmayacağım.
Konuş konuş. Hayır konuş.
Yok.
Gerçek yüzünü göster, konuş.
Göstermeyeceğim.
<laughs> Konuşsana. Ayşe nasıl yedik ama? <laughs> Bak nasıl, bak yanaklarına bak. Bak kırmızı kırmızı olmuş. Bak al al olmuş yanakları. Yemek yiyince Ayşe bak bir mutlu çocuk gülüyor ya. Annesi izin verdi, diyetisyeni de izin verdi. Bugün tatil dedi, değil mi? O yüzden şu an Ayşe kendine geldi.
Evet.
Kız yüzün kızardı. Biz yemek yedik, bir mola verdik. Nas'ın da karnını doyurdum. Nas da şimdi uyudu. Şu gömleği aşırı beğendim. Şöyle nerede vardı örneği? Şu anda gitmiş ama şöyle önden bağlamalı. Çok güzel duruyor. Ve içerisinde şöyle beyaz askılı bir bluzla da çok şık duruyor. Bunu denedim. Çok hoşuma gitti ama kararsız kaldım. Bir de şu şortu çok beğendim. Ama bunun bedenini buradaymış, tamam. Bu şortun yerini arıyordum. Şuradan bir bedenine bakayım. <laughs> Ayşe. <laughs> Şu anda yetişkin bölümündeyiz de Ayşe şu an şok oldu. Göster bakayım. <laughs> Onları işte çok zayıf olanlar giyiyor Ayşe. Ayşe diyor ki bunlar nasıl olur? Bakayım. <laughs> Gerçekten bu nasıl olur?
Tam benlik.
Bak Allah aşkına bu tişörtleri kim giyiyor?
Çubuk kraker.
Çubuk kraker. Kız küçücük ya bu. Vallahi nasıl olur?
Tam benlik.
Resmen nasıl bedeni bu?
Yemek yemeyin ölün tişörtü bu.
<laughs> Yemek yemeyin ölün tişörtü. Hele şu yeşil vallahi nasıl olur giydirsem.
Ay tam benlik.
Şu anda şu çantalara bayıldım. Ama beyazı daha güzelmiş. Şuna bittim resmen. Şu pembe pantolondan denedim. Size içeride gösteremedim kabinde ama pantolona bittim. Yalnız dedim ki siyahından alayım. Hani günlük de dışarıda giyerim diye. Ama bedeni yok pantolonun. Ve yeşiline de bayıldım. Yeşil de çok güzel ama yeşilinin de bedeni yok. Siyah olsa daha iyi olur. Çünkü bu renkliler bir tık iç gösteriyor. Hani en azından siyah bir nebze daha, hani altına bir siyah şort giydiğiniz zaman daha rahat olabilir. Şu elbiseyi bir deneyeyim dedim de. Ayşe bu sıra ne? Koskoca AVM'de gerçekten hiçbir şey bulamadık. Şoktayım.
Deniz kızı zaten bak gördün mü? 2000.
2000 TL bu etekler.
Üstü farklı ama. Üstü de 500, 2,5.
Ha, üstü de var.
Deniz kızı işte ya, böyle balık gibi oluyor bunu giyince.
Anladım. Bugün hayatımın şokunu yaşıyorum. <laughs> Bak şu elbise gerçekten güzelmiş. Bu çok şık ama fiyatı görüyorsunuz 2000 TL ve tamamen böyle bunu giymeniz için 34-36 beden, hatta 0 beden olmanız gerekiyor. Şu taşlı sandaletler de çok güzelmiş. Tabii bunun burada birçok modeli var. Şu şekilde terlikler var. Ben şu anda şu terliği çok beğendim. Terliğin güzelliği tam benlik, full taşlı. Bir de bunun böyle topuklu olanı da var.
<laughs> Ne oluyor lan?
Bunlar giderken o kadar sakinlerdi ki yani.
Giderken cenazeye gidiyorlar gibiydiler.
Allah. Bunlar giderken o kadar sakin gidiyorlar ki hatta zar zor götürdük bunları. Bunlar bir yemek yediler. Bunları ciğer çarptı. Ciğer yediler. Ay şimdi susmuyorlar. Zaten AVM'de fenalık geçirdik. <laughs> Belki bence bu çocukların sinirleri bozuldu. <laughs> Mağaza mağaza gezdiler ya.
Naz size nasıl bakıyor?
Naz muz derdinde gidiyor gidiyor. <laughs> Mama mama.
Heh, tamam şimdi dinleyebilirim diyor yedikten sonra.
Bak, şimdi poz veriyor aldı.
Naz, bunlar çok başımızı şişirdiler değil mi?
<laughs>
Bak.
Kendini görüyordu.
Abi gidiyor. Yemin ediyorum o kadar çok mağaza gezdik ki.
Tamam tamam.
Ya ben ilk defa bugün ya ömrümde herhalde bu kadar çok tek tek bütün mağazaları gezmişimdir.
Verir mi?
En sonunda pes ettim.
Ben de 5 kilo vermişim sayenizde.
Ve Koton'a girdiğim gibi
Seni de gezdire gezdire.
annem, babam, Beren onlar şeye gittiler. Nerede oturmuştunuz siz? İşte Marmara Park'ta girişte bir yerde oturdular. Ben de <laughs> Ayşe o kadar yoruldu ki.
Al.
<laughs> Ben de artık en sonunda pes ettim ve Koton'dan kendime bir elbise aldım.
Ayağını niye çıkarıyorsun?
Yani pat diye Ayşe ile girdik, o elbiseyi gördük, beğendik, aldık, çıktık. Şimdi de sahile geldik. Şöyle bir yorgunluğumuzu atalım dedik.
Değil mi?
Tunca da tıraş olmaya gitmişti berbere. O da şimdi berberden çıkmış, eve geçiyor. Biz de kahvelerimizi içiyoruz. Yeter mi?
<laughs> Elinde gezdi.
Saçımı çekmeye çalıştım.
Kendinden geç. <laughs> Poz da veriyordu.
Bay bay yap, bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Bir zamanlar ben böyle babamın tepesinde sahilde.
Aynen. Buralarda böyle.
Aynen. Gene 1 yaşında bu aylarda. Şimdi de torununu taşıyor. Naz, sen dedenin tepesine mi çıktın? <laughs> Hiç bakmıyor bile ya. Umrunda değiliz.
Sana bir daha babacığım.
Baba bizi özlemiş, eve çağırdı değil mi?
Evet.
Baba bizi çok özlemiş, biz de eve geldik. Sahilde oturduk oturduk.
Bak bakayım annenin ayakkabı terlikleri güzel mi?
Ben de kendime şu taşlı sandaletlerden aldım.
Beğenmedim.
Bunlar indirime girmişti. Fiyatı bayağı bir düşmüştü. Yani diğer taşlılar çok pahalıydı. Bunun fiyatı bayağı bir düşmüştü ve tek numara kalmıştı. Kendime bir tane beyaz elbise aldım. Bir de ben geçenlerde dediğim dün mü ondan önceki gün mü ne bir tane bir elbise beğenmiştim. Fiyatı bayağı bir düşmüştü. Bir de ürünün altında 100 TL'lik kupon vardı. Ekstra 100 TL daha indirime düştü. Bir de indirimdeydi. Bayağı uygun fiyata bir tane bir elbise aldım. O da bugün geldi. Hatta getiren arkadaş da beni aradı. Çünkü ne annemler evde ne biz evdeyiz. Annemlerin siteden bir tanıdığımıza bıraktırdım kargoyu. Hatta belki şimdi onu da bir gider alırım. Bu kadar erken geleceğini düşünmemiştim ben o elbisenin. Yani dedim herhalde doğum gününe yetişmez. Bir riske girdim ama çok şaşırdım. Bir günde geldi elbise. Çok merak ettim onu da şimdi. Gidip alsam mı acaba?
Oh be, birazcık şöyle temiz hava alayım. Çıktım şimdi. Annemlere doğru gidiyorum. Kargomu alacağım. Kargom da Esra'daymış. Bakalım şimdi ona da bir bakayım. Olmazsa belki geri iade ederim. Ama elbiseyi çok beğenirsem onu da giyerim. Hiç belli olmaz. <laughs> Annemlerde elbiseyi 2 dakika denedim. Ama hayaller ve hayatlar hiç mankenin üstündeki durduğu gibi durmadı. Neyse Allah'tan o beyaz elbiseyi aldım kotondan. Gerçekten o elbise. Yani annemler de Tunca da herkes çok beğendi. Ben kesinlikle o beyaz elbiseyi giyeceğim. Bunun da şimdi iade kodunu oluşturayım. Bunu geri iade ederim. O yüzden size de göstermedim. Gerçekten çok kötü durdu elbise. Neyse bu geri gidecek. Günaydın. Neredesiniz? Sizi arıyorum sokakta.
Biz gezmeye gittik. Arabamız yukarıda.
<laughs> Surata bak.
Biz geziyoruz kızım.
Kapıda çıktım, bunları arıyorum. Arabaya bindiler sanıyorum. Bir baktılar, bir baktılar. Bir baktım <laughs> yoklar. Keşke konuşabilsem bir de. Çünkü çok açım şu an. Kahvaltı etmeye geldik. Bugün çok erken uyanmadık o kadar.
Ne oldu baba?
Yarın büyük gün. <laughs> Kızımın doğum günü. Aslında pazartesi günü Nas'ın doğum günü de.
Yarın doğuyur, kaldıramazsın şimdi.
Evet, şimdi yarın uyuyacağız tutar bunun <laughs> doğum günü. Yani aslında pazartesi günü doğum günü ama biz pazar günü yarın kutlayacağız hep birlikte. Bu hafta kendimi o kadar bakımsız hissettim ki artık bugün gerçekten bir kuaföre gitmek istiyorum. Günlerdir gideceğim gideceğim. <laughs> Ayağıma taş girdi. Tabii Naz kahvaltıdan sonra büyük ihtimal ilk uykusuna geçer. Ben de o sırada şu vlogumu halledeceğim. Bundan bir önceki izlemiş olduğunuz vlog mu olacak? Ay vallahi vloglar karıştı.
Geçen sene Nisan'da attın en son.
Ama bundan sonraki vlogum da doğum günü vlogu gelecek.
O şey Kasım gibi kısmetse.
Kızımın saçmalama istersen ya.
Niye?
Üf, bu da var ya yani.
Bir önceki vlog geçen sene Nisan.
<laughs>
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy.
Kahvaltımızı ettik. Biz kahvaltı ettikten sonra Nas uyudu. Nas da kahvaltı etti. Evet, ipinden tutmak istiyorsun kameranın.
Tamam gel.
<laughs> Şimdi de buradan otoporta gideceğiz. En son ben hamileyken gitmiştik. Arabamız hala serviste. Yapılmasını bekliyoruz. İnşallah bir hafta 10 gün içerisinde gelecek. Ama şöyle bir otoporta bakalım dedik. Yani seviyorum ben böyle araba bakmayı da seviyorum. Tunca zaten bayılıyor. Evet, nereye geldik? Babayı istiyor şu an Nas. Bebek arabasını gördü ya. Hadi tamam gel bebek arabanı oturtturalım seni.
Naz. <laughs> Ne düşünüyorsun? Bizim daha önce burada araba aldığımız abi yani el değiştirmiş, o gitmiş. Biz de şimdi burada geziyorken bir tane gözümüze kestirdik. Bir saattir de buradayız. Bayağı bir konuştuk abiyle. Bu arabayı çok beğendik. Gene Audi. Ya nasibimizde varsa olur tabii ki. Yani eğer değiştirmek varsa nasibimizde olur. Hatta size aracı da şöyle göstereyim. Dediğim gibi nasip kısmet. <laughs> Anneciğim. Nanik. Nanik. Şu anda yorgunluğumuzu atmaya geldik, öyle diyeyim size. Çünkü otoportta saatlerdir gezdik ama bir tek o son araçta, size gösterdiğim araçta, o dükkanda bir saat kaldık yani. Bakalım aracımızın biz de servisten çıkmasını bekliyoruz. Ama o araba çok hoşumuza gitti. Tabii ki nasip kısmet. Ama diğer türlü zaten biz kendi arabamızı da çok seviyoruz. Ama tabii ki gönül ister ki bir tık daha yükseltmek, neden olmasın. Kendime buz gibi bir kahve söyledim. İçim yandı orada, <laughs> gerçekten içim yandı. Ve çok yoruldum. Çünkü Naz da bebek arabasında biraz sıkıldı. Şimdi Minnoş'umun karnını doyurdum. O birazcık uyuyacak. Biz de o sırada şöyle soğuk bir şeyler içelim. Ben kahvemi içeyim. Tuncacığım Sprite'ını içsin. Annemlere geldik. Nasıl bıraktık? Nasıl bıraktık hemen çıktık. Çünkü ben kuaför kapanmadan kuaföre gideceğim. Tunca da ben kuafördeyken o da arabayı yıkattırmaya gidecek. Ondan sonra tekrar kızımın yanına. Ama şu kuafördeki işlerimi de bir halledeyim. Ta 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 tan. Saçlarımı kestirdim. Böyle bir riske girip kestirdim. Neyse biraz kendine gelsin dedim saçlarım. Anlık bir cesaretle kestirdim. Şimdi kızımızın yanına geldik. Naz da bahçede. <laughs> Bahçede takılıyor şu anda. Yarın büyük gün. Yarın doğum günü. Ah gitti.
Gitmez gitmez, o burada.
Uçtu babiş.
Çömel biraz Tunca otur.
Bak.
Böyle böyle.
Belliye bak. Gitti bak.
<laughs>
<laughs> Diş yapısı aynı Tunca'ya benziyor.
Baba.
Bak.
Ya babacı. Ya babam ya. Baba.
Berene bağırıyor. T.
Baba.
T.
Baba.
<laughs>
Baba.
Ya senin gamzeni yiyeyim ben. Naz, Naz, yarın için heyecanlı mısın?
Evet evet.
Bana gelecek. Gel anneciğim. Şu anda lahmacun krizim tuttu. Tunca'nın da kanına girdim. Dedim ki bir lahmacun yiyelim. Tabii şimdi yemeğimizi yedikten sonra Nas'ın da karnını doyurdum biraz önce. O da uyuyacak artık, yavaş yavaş mayışmaya başladı.
Senin karnın tok anneciğim. Zaten şu an bu menü... Aa, bak gördüm, yemeği attı hemen. Anneciğim bu menü sana göre bir şey değil.
O benim kızım yani normal. O benim kızım.
Bu... Aa, sen bunları yiyemezsin, olmaz. Gel. Gerçekten artık bana bu mahallede deli diyecekler. Elimde sürekli kamerayla geziyorum. Diyecekler ki bu kız niye böyle kendi kendini çekip sürekli konuşuyor. <laughs> Bazen bana bakıyorlar böyle binalardan beni gördüklerinde. Hatta bir keresinde birinin bana güldüğünü görmüştüm. Böyle kendi aralarında konuşup gülüyorlardı. Kesin deli demişlerdir bana. Her neyse konuşamadım. Şimdi anladınız zaten. Annemlere geçiyorum. Şu an saatlerimiz 11.30. Yemeğimizi yedik. Naz çoktan uyudu. Annemlere geçiyorum çünkü Beren'e ayakkabı götüreceğim. Daha doğrusu elimde zaten ayakkabı. Şu ayakkabıyı bir deneyecekmiş. Sonrasında annemin saçlarını düzleştireceğim. Annem çok üşeniyor saçlarını düzleştirmeye. Saçı çok olduğu için, çok gür olduğu için. O yüzden genelde hep ben düzleştiriyorum. Kuaförde de annem genelde fenalık geçiriyor fön çektirirken. Genelde tahammül edemiyor beklemeye. Fön çektirirken çok daralıyor. Dedim ki ben yaparım saçlarını, inşallah yapmadıysa. Aa, bak annem de kendi kendine konuşuyor bu. Yapmışsın saçlarını. <laughs> Arkasını yapma. <laughs> Anne ya. <laughs> Uf, arkasını yapmadım diyor. He? Cebimde. Önlerini yapmış, arkasını <laughs> yapmış. Uf, gideyim de saçlarını yapayım. Annemin zar zor saçlarını yaptım. Zar zor. Daraldı. Bak. Bakayım bana. Çok güzel yapmışım. Çok güzel oldun.
Rengi çıktı.
He?
Rengi. Düz olunca rengi gözüküyor.
Evet. Çok daraldı. Annem diyor ki bırak artık saçımı. Bırak artık kafamı. Bak. Kedi bulmuşlar.
İçerideydi, garajda bulduk ya, bir götüreyim bakayım.
Ya iyi akşamlar. Ya Naz seni görse var ya Naz.
Götürme bak.
Başlar Teddy, Teddy.
Tamam, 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 tamam. Tamam.
Ne zaman geldi?
Ya buradaydık, garajdaydı, bizi açtık.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ne yapacağız bu hayvancağızı.
Gece gece babamla birlikte yavru kedinin peşine düştük. Daha doğrusu aslında kedi babamların otoparka gelmiş. Babam da bırakamadı bir türlü kediyi. Neyse babam da kedinin karnını doyurdu etti. Şimdi kedi sitede otoparkta orada sıcak sıcak takılıyor. Bizim de şu anda tüm ev halkı uyuyor. Ben Nas'a birazdan mama yapacağım. Ama mama yapmadan önce Nas'ın çantasını hazırlayacağım. Çünkü sabaha bırakmak istemiyorum. Sabah erkenden kalkıp ben hazırlanacağım. Aslında bugün Nas'ın çantası hazırdı. Ama ben şöyle içerisini bir toparlayayım. Zaten Nas'a normalde bu mevsimde tek kat giydiriyorum. Ama ben ne olur ne olmaz diye yanıma şöyle body alıyorum, 2 tane askılı.
I love the chase and the hunt, I set the pace when I'm running. I always take what I want.
Bir tane şu şortlu ince tulumunu yanıma alayım. Bir de doğum günü elbisesini çıkardıktan sonra şu tulumunu alacağım yanıma. Şu pembiş tulumunu, bunu giydiririm. Olmazsa olmaz tabii ki bezler, emzik kutumuz. Geriye kalanları da evden çıkarken genelde çantasına ekliyorum. İşte maması, biberonu, suyu ve suluğu. Bu kadar. Müslin örtümüzü unuttuk. Gördüğünüz gibi çantada hala yer var. Gerçekten bu çanta o kadar çok eşya alıyor ki hani almayacakmış gibi gözüküyor çantanın içerisi ama yani bunun içerisi şu an daha da eşya alır. Şimdi aranızda soran arkadaşlar olur ama linkini bırakamayacağım çünkü mağazadan almıştım ve ben de internette bulamadım. Şimdiden soracak arkadaşlar varsa ebebek mağazalarında bulabilirsiniz. Ama ben bir tek bu rengini görmüştüm. Yani başka rengini hiç görmemiştim. Bir de bugün AVM'ye gittiğimizde Watsons'tan kendime şöyle bir far paleti aldım. Bunun renk tonları çok hoşuma gitti. Deodorantları indirimdeydi. Bizimkiler de artık bitmek üzereydi. O yüzden hem Tuncay'a hem kendime şöyle deodorant aldım. Şampuanımız azalmıştı. Gene aynı şekilde bu da indirimdeyken ki bir tane kalmıştı. Yani son bir taneydi bu. Şu Revox şampuanı kullanıyorum. Yıllardır çok memnunum. Bir tane de şu Revox şampuandan aldım. Yarın kesinlikle sabahtan bir vlog başlatmayı düşünüyorum inşallah. Eğer şöyle rahat rahat hazırlanabilirsem. İnşallah doğum günümüz çok güzel geçer. Yarın için gerçekten çok heyecanlıyım. Çok değişik duygular içerisindeyim. Ne bileyim, böyle düşündükçe duygusallaşıyorum. Rabbim gerçekten isteyen herkese evlat nasip etsin. Çok güzel bir duygu. Dilerim ki herkes bu duyguyu yaşasın. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's